It's Kelly Clarkson here to talk all things Wayfair, the best place to buy furniture, decor, and anything else you can think of to create a home you absolutely love. I know when I shop with Wayfair, I find options for every style, whether I'm feeling boho or farmhouse, modern, traditional, French country. I can find exactly what I need for my home and more. No matter your space, style, or budget, shop Wayfair.com to make your home way more you.
Wayfair, every style, every home.
Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 13 Ocak 2025. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Suriye'ye sağlanan elektrik artırılacak. Suriye'nin yeniden inşası için Şam'a iki farklı heyet gönderen Türkiye, yakın zamanda Suriye'ye sağladığı elektriği artırmayı planlıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, komşularımız olan enterkonneksiyonlarımızı artırmayı ve 3 katına çıkarmayı hedefliyoruz. Şu an Irak'a enerji sağlıyoruz. Yakın zamanda Suriye'ye sağladığımız enerjiyi de artırmayı planlıyoruz ve umarız bölgede istikrar sağlanır, dedi. Türkiye'nin enerji üretimi Kasım ayında bir önceki yıla göre %7,8 oranında arttı. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre üretimdeki aylık artış oranı ise %5,6 olarak hesaplandı. Amerika Birleşik Devletleri bu defa Rusya'nın petrolünü hedef aldı. Rusya'nın en büyük petrol üreticilerinden Gazprom Neft ve Surgut Neftegaz'dan 180'den fazla gemi, petrol tüccarı, hizmet sağlayıcısı ve yetkilisi Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırım listesine eklendi. Eksim Holding'in genç yetenekleri iş dünyasına kazandırmayı hedefleyen Eksim Genç Enerji Programı'na başvurular açıldı. Yeni mezun işe alım programı başvuruları 28 Şubat'a kadar yapılabilecek. Enerjisa dağıtım şirketlerinin mobil eğitim tırı ise bu yıl Adana, Osmaniye, Mersin, Hatay ve Gaziantep'te lise ve üniversite öğrencileriyle buluşacak. Mobil eğitim merkezinde enerjinin yolculuğu, elektrik dağıtım şirketinin sorumluluğunun başladığı noktadan tüketicilerin evlerine varana kadar tüm detaylarıyla anlatılıyor. Harput Tekstil Ankara'nın Haymana ilçesinde depolamalı güneş enerji santrali kuracak. 250 megawatt kurulu gücünde planlanan santral için 2 milyar 873 milyon TL yatırım yapılacak. Meya Jeotermal Enerji Ağrı'nın Diyadin ilçesinde jeotermal kaynak arayacak. Şirket 75,5 milyon TL yatırımla 2 adet sondaj kuyusu açacak. Aktarım Güneş Enerjisi yaklaşık 458 milyon TL yatırımla Manisa'da 12 megawattlık biyokütle santrali kuracak. Santralde günde 360 ton orman atığı yakılarak elektrik üretilecek. Jeotermal Enerji Derneği'nin 3. olağan genel kurulu yapıldı. Kurulda Ali Kındap tüm üyelerin oy birliğiyle yönetim kurulu başkanlığına yeniden seçildi.
Çevre dostu ve akıllı mobilite alanına odaklanan Çinli Rektör elektrikli uçan motosikleti Skyrider X'i tanıttı. Saatte 100 km hıza çıkabilecek araç önümüzdeki yıl 60 bin dolardan satışa sunulacak. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol piyasası Rusya'ya getirilen ek yaptırımların yarattığı arz sıkıntısı endişesiyle son 6 ayın en yüksek düzeyine çıktı. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili 80 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 77 dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 14 Ocak 2025 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2514 lira 25 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 17-18 aralığı için 3000 lira, minimum fiyatı saat 4-5 dilimi için 1939 lira 99 kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sundu.